Arkadaşlar bugün sizinle Hunger Games oynuyoruz. Zaten 1 dakika 30 saniye var. Yanımda Selin'le Sadık var, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ama onlar oynamayacak.
Bulduk.
Sadece yanımda duruyorlar. Misafir olarak düşünün. Elmas baltada gözüm kaldı. Onu gidip alacağım. Ama şu adam bakın. Lucas 10 110 mu öyle bir şey. O bizden önce alacak bakın şu. Şu. Hani okla gösteriyorum ya. Ama bak zıplıyor adam. Şu.
Ama ses daha önce.
Ne kadar kaldı ya? Hadi.
1 dakika 30 saniye.
Bak sus. Bakıyorum işte. Can sıkıntısından patlayacağım. Neden hemen başlattım arkadaşlar? Çünkü zaten video kısa olacak. Bir yerde oynayacağız. Ben de hemen öldüğüm için öyle bir şey yapayım dedim. Anam zırhlara bak, yerlerde geziniyor.
Ama onlar da zıplıyor.
Artık başla. Sıkıntıdan patlayacağım.
Uçabilseydin oraya uçardın.
Abi. Bu arada arkadaşlar Selim bize bir map yapmış, onu oynayacağız bu videodan sonra.
Hayır, daha yapmadım. Evi bitirmedim.
Daha bitmedi mi?
Evi bitirmedim.
Bitseydi. Çık abicim, ben açacağım o chest'i. Chest'i ben açacağım. Oh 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 oh. Oh vallahi hemen iron kılıcımı yapayım ben ortadan. Başlamadan. Nerede crafting table yok mu la? Daha chest'ler var. Daha biraz daha zırh var. Ya benim Steam nereye gitti? Şuradaydı. Amanı kaçak biz.
Yapabilirsin sen orada.
Bok yaparız şimdi. Kaç, çünkü artık vurmaya başladı bunlar. Abi tuzak. Bak şu adam bizi öldürecek. Kesin. Öldürürse artık ikinci parkta göz.
Sen hangi renksin?
Benim rengim yok çünkü bu sade. Sade Hunger Games. Bak, eğer bunun altında bir şey yoksa böyle bir şey yapmazlar. Demek ki bir şey var. Anne ne? Chest gördüm galiba. Ama maalesef gitmeyeceğim. Ve bizim yine... Ama yine bizim şeyimiz yok. Kılıcımız. Abi. Hemen öleceğiz kesin ha.
Niye?
Çünkü ben o kadar ezik oynadığım için fail oluyor. Artık bir kere kazandım. Onda video kapandı.
Oley.
Güzel mi yapmış lan, ben bu hayran kaldım. Kim yaptı, ellerine sağlık. Dönme dolabla bindim ama. Dönme dolapta bir şey yokmuş.
<laughs>
Chest, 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 chest. Ah, evet tamam, zırh bulduk. Stick de bulduk. Bir de crafting table bulursak çok güzel olacak.
Süper.
Bak çakmak yapabiliyoruz. Yapamıyoruz.
<laughs>
Şunu değiştir. Ya çok eziyim bak, elimdeki baltaya bakın. Bu kadar ezik olunmaz. Keşke şu blok kırabilseydik de kendimize bir crafting table yapardık. Abi bu bizi lag'dan geri attırıyor. Attırma. Abi laga bakın git. Serverda 1000 kişi var ya. Ha, 1000'den de fazla aslında. Abi ben nasıl açacağım bu chest'i? Aa tamam. Şarj bitiyor. Bak bizi inat. Açamıyorum. Bakın. Benim aklıma fikir geldi. Bom düşmedik lan. Aha. Aç. Açılmıyor. Abi boş verin. Ben burada onunla bir saat uğraşacağım ama giderim. Yeni chest bulurum. Ben onu nasıl açacağım? Onun içinde kaldı. Kesin elmas vardı. Ah, sonunda tahta kılıç bulduk. En azından ezik gözükmüyorum. Crafting table yok mu buralarda? Ortaya gidelim ya. Ama ortaya baktım da crafting table yoktu. Sıkıntı ya. Şimdi ben terledim, nasıl soğuk.
Hani.
Abi.
Ya. Söyle babası.
Ama sıcakladım. Gitti kılıcım.
Ay ben resmen seni sevdim.
Sus ya. Burada da aynı şekilde varsa artık yani. Aa, boğularak ölmüş bir tane kişi. Chest yok mu ya? O kadar geldim buraya kadar. Şu arabalar çok sıkıntı. İçinde chest olsa. Ananı iyi yere koymuşsun. Hemen zırhımıza bakıyoruz. Chest plate. Şu. Bu kadar. Yürü. Kılıç verdi mi? Yok. Keşke crafting table'ım olsaydı. Ağaç kesemiyor mu? Kesemediğimi ben de biliyorum ama. Denedik. Şöyle bakalım bakalım bakalım. Bir crafting table olsa zenginiz diyorum. Yani iron kılıcı basmıştık.
Ortaya nereydi ya? Ortayı da kaybettim ben. Böyle biz bu... Aha chest gördüm. Benden kaçmaz.
Oradan gitseydi daha çabuk ulaşırdı.
Neyden doğru söylüyorum, çıkayım. Pastayı koysak mı? Yok zaten deathmatch'e 3 dakika kaldı ve bizim de adam akıllı kılıcımız yok. Ben oraya geçemiyorum. Niye böyle yamuk dünya burası? Ya serverdan kaynaklanıyordur kesin. Ya da benden. Burası orta değil miydi? Ben kayboldum. Ama chest de buldum sonunda.
Oku var.
Seni döverim. Ana! Ne burası? Çok güzel gözüküyor. Anam adam. Allah'ım kılıcım varsa seni bir geberteyim ben. Bir de ben geberirsem. Bari deathmatch'e kalak ya. Chest gördüm.
Hani
Aha tepede. Ama oraya nasıl çıkacağız? Aha.
merdivenden çıkacak.
2 dakika var deathmatch'e. Deathmatch diyemiyorum ki. Evet. Kılıç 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 kılıç. Abi ya. Ama kim o?
Hayır, Belgin ablanın annesi kim olacak?
Ha tamam boş ver. Ana burada merdiven varmış ya. Ben nasıl çıkacağım diye düşündüm. Abi abi abi. Ama atladık. Olsun. Ah kılıç sonunda sonunda.
Aha.
Onu boş verin. Abi, bana
Boşver dedim ama aldım.
ama siz aldırdınız. Siz bastınız ekrana, yalan söylemeyin.
Hayır.
Yalan değil. Biz bir aynı kaskımız var mı? Yok. Aynı kask yapabilirdik ama crafting table yok ya. Ya da demir kılıç falan. Bir dakika kaldı deathmatch'e. Of. Yerim kalmadı. Bak çok gereksiz var üstümde.
Etleri niye atıyorsun?
Yere atmadım. Zaten aynısıymış. Şu pastayı da eğer ölürsek, ölürken yedik. Süper olur. Tabii ki ölmek süper değil, yemek.
Süper.
Aynen öyle. Gerçekten 8 dakika olmuş. Tamam en azından çok kısa olmadı video. Çok uzun da olmasın. Çok uzun video çekemedim biliyorum. O kadar ezik.
Benim 20 dakika video çekmem lazım normalde ama çekmiyorum. Dur, chest gördüm galiba. Ananı başlıyor deathmatch. Chest mes yok mu abi? <gasps> Adamların elindekilere bak. Adamların elindekilere bak. Öldür.
Sanki senin elinde yok.
Tamam. Siz ölün. Siz ikiniz savaşın. Bana saldırmayın. Önce bir savaşın siz, sonra ben savaşacağım. Şu havadakini ben öldürürüm. Vipmiş lan bu.
Bug'a girmiş o.
Bence de girmiş bayağı. Kazanacağız abi. Gel, öldüremezsin beni. Kazanak abi. Allah'ını seviyorsan. Niye öldüremiyor? Adam kazandık. Evet. Evet arkadaşlar. Bir Hunger Games videomuzun daha sonuna geldik. Çıkar mısınız? Ha, bir Hunger Games videomuzun daha sonuna geldik. Like, yorum, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Bye bye.